Engelli bir çocuk elinden düşen paraları yerden toplamaya çalışırken yerde yatmaktadır. Bu sırada arkadan bir araba durur ve içinden bir kız iner. Doğrudan yerde yatan engelli çocuğun yanına gelir. Engelli çocuk ondan yardım ister. Ancak kız son derece kibirlidir. Çocuğun çaresizliğiyle alay etmeye başlar ve yerdeki tüm paraları toplar. Engelli çocuk, "Bunlar benim param, lütfen geri verir misin?" der. Fakat kibirli kız paraları alır ve ona yardım etmeden oradan ayrılır. Kısa bir süre sonra başka bir kız gelir. Engelli çocuk bu kızdan da yardım ister. Bu kız da çok açgözlüdür. Önce yerdeki paraları toplar, ancak ondan sonra engelli çocuğa yardım eder. Tekerlekli sandalyesini düzeltir ve onu yerden kaldırıp sandalyeye oturtur. Engelli çocuk paralarını geri istediğinde ise kız bunu reddeder. Tam oradan ayrılacakken arkadan dürüst ve iyi kalpli bir kız gelir ve açgözlü kıza "Neden onun parasını geri vermiyorsun?" diye sorar. Kibirli kız, "Vermeyeceğim, uzaklaş ve ne istiyorsan yap" diye cevap verir. Bunun üzerine engelli çocuk iyi kalpli kıza "Lütfen bırak, burada kavga istemiyorum" der. Ardından açgözlü kız paraları alıp gider. İyi kalpli ve dürüst kız da ayrılmak üzereyken engelli çocuk arkasından biraz para atar ve "Paranı düşürdün" der. Kız geri döner, parayı alır ve engelli çocuğa uzatırken "Bunlar benim param değil, başkasına ait olmalı. Kime aitse lütfen ona geri verin" der ve oradan ayrılır. Aslında üç kız da aynı ofise bir iş görüşmesi için gelmiştir. Bu sırada ofiste çalışan bir kadın yanlarına gelir ve "Burası bir ofis, burada kötü davranış istemiyoruz. Lütfen terbiyeli olun" der. Ardından "Şimdi patronun odasına gelin, patron sizi çağırıyor" diye ekler. Bunu duyunca hepsi sırayla patronun odasına girer. Ofis çalışanı ofisin sahibini içeri getirdiğinde üç kız da büyük bir şok yaşar. Çünkü ofisin sahibi az önce kaba davrandıkları ve parasını aldıkları aynı engelli çocuktur. Sonunda o iki açgözlü ve kibirli kıza özür dileme şansı bile verilmez. Ofis sahibinin talimatıyla açgözlü, kibirli ve dürüst olmayan bu iki kız ofisten çıkarılır. Sonunda ise iyi kalpli ve dürüst kız iyiliği ve dürüstlüğü sayesinde ofiste işe alınır. Çünkü kibir ve açgözlülük her zaman kaybeder. İyilik ve dürüstlük ise her zaman kazanır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.